Senin için çok ne anlama geliyor böyle? Çin gibi mi olacak amına koyayım? Şey pazar pazarı benim için öyle değil.
Evet. Yusuf Çin gibi olacak.
Azaltın. O steklemeyi kapattırmayın bana.
Of.
Ya yayın mı gitti gene ya? Of.
Evet, Twitch'te gitti mi? Yok, tamam.
D-Live'da mı gitti yoksa? Yo, yayın var ya. Twitch'te gitti galiba yayın. Yo, tamam var şu an, tamam. Agaga ne yapıyorsun oğlum? Chat'i niye kirletiyorsun ya? Agaga niye böyle bir şey yaptın? Amına koyayım. Önemli bir mesaj varsa da sayende okuyamıyorum yani.
Mute atayım mı?
Atma da bir kez uyaralım. Agaga bir daha böyle yaparsan yersin time out valla. Yavuz selam kardeşim, hoş geldin. Biz neredeyiz moruk?
Yavuz ne yaptı abi bu arada? Özel değilse.
Yavuz bir şey yapmadı ya. Warzone onu çağıracaktım da. O Warzone Warzone diye başımın etini yiyordu. Dedim o sakatla oynayalım vardı. Mert efendim kardeşim. Bu silahlı server mı? Değil. Bu silahsız. Survival 1.16.1. Abi hayır, 1.16 oynamamız yok mu? CS 1.16 1.6 SC 1.16 ne ya? Şu an izlediğine girmek için mod indirmene gerek yok. Sadece Optifine 1.16.1 ile giriyorsun. Son of abisinin sunucu sonuncu Titanium size sıfır karpuz var ezikler. Şu Jav'ı şey yapsana. Jav niye hala buradasın o zaman? Banlasana. Jav. Ağla ağla gözyaşlarını sikeyim. Niye buradasın hala o zaman? Ha? Karpuz farmı var mı sizde? Salağa bak ama sunucuyu yargılama şekline bak. Sizde karpuz farmı yok. O yüzden sunucunuz kötü. Ama oğlum salağa seni.
Var, söyleyeyim mi adını?
Söyle söyle. Yayından banla. Whitelist'ini de alalım. Yaz Xnop mu?
Hatta ben alayım abi, sen gel onu.
Tamam vallahi güzel olur. İşte bedavaya alıyoruz arkadaşlar.
Aldım.
Tamam, abilik yapıyoruz. Uğraşıyoruz ediyoruz. Sonra son oyuncu mük. Sana son oyuncu değil. Sana son siken lazım kardeşim. Senin son siken benim olmam lazım. Tamam mı? Götünü de karpuz farmı olarak kullanacağım. Karpuz gibi götünü sikeceğim amına koyayım. Son siken.
Bir şey diyeceğim bu arada.
Heh.
Şimdi Eze açık söyleyebilir miyim buna?
Neyi? Şey söyle söyle komut.
O atmıştı var ya bana abi.
Kullanım. Efendim?
Hub'a gireceğim şimdi değil mi? EZBL Remote.
Evet. Hub'da yapıyorsun. Ahmet aleykümselam, hoş geldin. Sizde farm var mı? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bak, sunucuyu kötülemeye gelen bile hala burada.
Yaptım ama bir şey yok bu arada.
Burayı izliyor. Yani göt acısı böyle bir şey arkadaşlar. Mesela bir şey kötüyse bırakır gidersin, diğerini oynarsın değil mi? Ama buraya geliyor, dayanamıyor. İçi yanıyor amına koyduğum. Abi domuzlara bak istersen yeter mi? Quattro yarıladıysan tamam. <clears throat> Bendeki Minecraft Launcher'a girebilir miyim?
Ben de
Girebilirsin kardeşim, evet.
şey diyeceğim, yok mu bir Çin nüfusu gibi yapmamız burayı?
Lol. Otomatik fırın sistemi yasak mı? Evet yasak. Hopper mopper vallahi gördüm mü hoplatırım. CS 1.6 diyeceğim, yanlış yazmıştım. Yok ya, ne CS 1.6 amına koyayım. Gidin Mario oynayalım, daha eski amına koyayım. Eski bir şey oynamak istiyorsanız. Toygan kaç yaşında?
Şey oynayalım.
Toygan 15-16. <clears throat>
Aynen şeyde 17 Eylül'de 16'ya giriyordum bu arada.
No, adamın doğum günü. Bir iki tane hopper da koyamıyor muyuz? Ya Hasan'cığım, hopper sunucu açısından çok pahalı. Yani şöyle pahalı, sunucu performansı çok etkiliyor. Ben yani hopper koyarsınız ama 2 gün sonra bana gelip abi niye kasıyor falan demeyin yani. O yüzden hopper kullanmanızı istemiyorum. Yani otomatik bir şey yapmanızı istemiyorum. Bu arada evet, asıl sıkıntı o yani. Otomatik şeyler yasak. Burası neyin sunucusu biliyor musun? Burası emeğin, emek. Alın teri amına koyayım. Öyle bedava yapayım, oradan düşsün, kutuya kendi girsin. O zaman bırak kendi kendine oynasın. Sen hiç uğraşma. O kadar çok tam full otomatik, hiç girme. Tamamen otomatik. Senin gelmene bile gerek yok. Anladın? Yani çok kolay kaçan şeyleri ben sunucumda istemiyorum. Abi benim whitelist'te ismim var ama IP bilmiyorum. Ya kardeşim ünlem kaydol yazıp şu aşağıya okusan artık Mert. Beni sinirlendirmeye mi çalışıyorsun ya? Anana koyayım.
Hangi
Bu Mert 61 ya. Ne dedim?
Abi kaç kere yapıyorduk bunu?
Ünlem kaydol yaz. Linke gir. Whitelist kısmını değil aşağısını oku. Abi deki oyunu bitirdin varsay gelme. Aynen öyle ya. Otomatik bitti kardeşim. Oyunun birincisisin. Kim kırıyor lan klavyeyi?
Abi senin roleplay'in bu işte yani. Böyle yapıyorsun ya.
Öyle mi geliyor harbi sesim?
He.
<coughs> Gelsin amcık. Ben klavye sesime kurban ol. Seninki şey amına koyayım. Misket amına.
Mor Switch. Mor Switch hocam.
Benimki Blue Switch galiba ya.
Razer. Bak.
Bir de.
Benimki daha tok geliyor lan. Seninki çok çın çın. Bak klavyenin üstüne tutuyorum.
Benim çin çinin daha iyi. Seninki
Abi bu Razer ışıklı mışıklı ama.
sikerim ışığını.
Ha, neyse. Ben 1-2 saate gelirim abi.
Tamam kardeşim.
Abi gel bir arıcılık yapalım ya. TP olur musun lütfen?
Ben mi?
Hı.
Ben spectate takılıyorum ya. Arıyla ne uğraşacağım ama. Seni izleyelim. Abi beni izle, senin için bir şey yaptım. Ne yaptın Rıtman? Oğlum harbi hasta oldum ha.
Şey yazmış.
Galiba korona kaptık amına. Öldü. Harbi çocuk mezarımı yapmış ya. Eyvallah kardeşim. Eyvallah. Ama abinizi kayadan değil de bir insan bir şeyden yapar amına koyayım. Netherite'den yapar yani. Hiç mi hak etmedik? Yok yok şaka yapıyorum lan, güzel güzel elleme. Tarih dağıt kardeşim üstüne, tarih dağıt. Bugün öldüm say amına koyayım. Ha bugün ha yarın. Hemen geliyorum, bekleyin. Geldim. Abi serverdaki herkesin mezarını yapak mı? <laughs> Lol. Full şey büyük mezarlık yapabilirsin bir tane. YouTube'dan küfür yazamıyorum, çok üzücü. YouTube engelliyor mu direkt küfürü? Oo güzel. EYC. Abi ben sana mezar yapıyorum evin arkasına. Oğlum hangisi? Oo full elmastan oldu. Güzel güzel. Eyvallah kardeşim. Oğlum tamam beni buraya gömün, elmaslı elmaslı ama. Swap skips burada. TP atsınlar Fatih okuyor. Arkadaşlar az sonra yayını sonlandıracağız, tamam. Akşam yayını açma ihtimalimiz var. Belki Roblox falan yaparız veya Warzone oynarız. <clears throat>
Kaç GB bu arada?
Warzone mu?
Hı hı.
Warzone bayağı büyük. En az bir 70-80'i var yani. Sır update 70 GB yaptı amına koyayım.
Geçen Fortnite sildim bilgisayardan.
Ne?
Fortnite sildim bilgisayardan 90 GB yer açıldı.
Orada. Senin şey Warzone oynatır mı bilgisayarın?
Ben sana söylerim abi özellikleri. Aklında kurarsın.
Hı.
Hapşırıyorum, öksürüyorum, her şey oluyor amına koyayım. Mezara aç aç mezara gireceğim kardeşim. Durmanın anlamı yok, aç giriyorum amına koyayım. <laughs> Beklemenin bir esprisi kalmadı. Call of Duty 100 GB abi. İndireceğim mi 100 GB? Hayda. Oha. Minecraft sarmamaya başladı sanki. Ahmet Tail farklı farklı oynamaya çalışıyoruz işte. Roblox açıyoruz. Üzerinde ona sarmadı diyoruz amına koyayım. Yani Ahmet Tail. Şimdi sunucumuz var. Sunucumuzla ilgilenmemiz lazım. Yani sarması ayrı bir şey. Bu bizim sorumluluğumuz bu sunucu artık. Güzel yaptı ha mezarı. Sen internetin iyiyse diyeceğim de senin internet bok gibi. İndirebiliyorsan Warzone indir. Birlikte deneriz.
Ben mi?
Ha, ama zor yani, CS gibi değil. Adamı sikiyorlar Warzone'da. Berkay bazen CS mi oynasak hani MG yok kardeşim, CS değil Warzone oynuyorum artık.
İnternetim
Korku oyunları olabilir. Olabilir, olabilir, olabilir.
Gazi Mus CPG Musa cheat liste yok. Sen de bir duyuru yap istersen.
CPEC Musa her yayında senle mi uğraşalım güzel kardeşim ya? Ha? Her yayında seninle ayrı ayrı mı uğraşalım? Hep birlikte güleriz. Korku güzeldi ya oynadığımızda değil mi? Nasıl bug'lı maglı yarak gibi oyundu. Outlast fena değildi de önceki komikti amına. Dandik olduğu için komikti. Çok dandik oyunlar oynayalım amına koyayım, böyle korku oyunları. Onlar komik oluyor.
Aman bilmiyordum diyor.
Oo. Sonradan geldi gerçi.
Belli ki içinde yok çocuğun.
Evet. Outlast yayını, evet. Outlast'ın yayını çok sarmıyor gibi. Akşamı CS korku oyunu olur mu? Olmayabilir Umutcan. Hatta olmaz herhalde. Akşam oynarsak yayın olursa belki Roblox oynarız. Onun dışında bir şey olmaz herhalde. Ya bak arkadaşlar, korku oyunu falan yani benim oynayacağım, sizin izleyeceğiniz oyunlar belli bir noktadan sonra yapılacak işler. Yani bizim anlık izleyicimiz 100-150 olacak ki artık istediğimizi oynayalım. Tamam mı? Yani şu an için hele de okullar açıkken mümkün değil yani. E ne olur açarız 15 kişi izler amına koyayım. 10-15 kişi de ya da isteyerek mi izler istemeyerek mi izler belli değil yani. Ya onu mu istiyorsun Umutcan yani? Onlar yani büyük, çok büyük yayıncılar, adamlar istediğini oynayabiliyor çünkü o lüksü var. O kitlesi var. Bizde o kitle yok güzel kardeşim. Sanıyor musun ki ben amına koyayım hayatımı Minecraft oynayarak bitirmek istiyorum? E değil, ben de belli bir noktadan sonra artık istediğimiz oyunları oynayabilirim istiyorum yani.
Abi araları
Bunu oynamak istemiyorsan başka oyuna geçeyim istiyorum yani.
Ney? Arı ne?
Arıların seslenmesini kapatma şansın var mı?
Neyini? Steklenmesini mi?
Arıların aynen.
Allah var mı bilmiyorum onlara özel bir şey ya. <clears throat> Bana süt satar mısın? Süt mü üretiyorum oğlum? Nereden bulayım sütü ama? Sütü ineklerden bir şekilde elde edebiliyoruz mu?
Evet.
Nasıl?
O aile sadık.
Ha. İyiymiş amına. İnekten sağ, ben de sana sünger vereyim. Valla kovama hiç uğraşamam ya. Ben burada mezara girmeye hazırım. Hadi eyvallah. Arkadan da dramatik müzik geliyor dışarıdan ama.
Biri har.
Bak. Duyabiliyor musunuz?
Hayır, çok kötü oldu bu arada.
Bu müzik ne lan? Harbi ölüyorum galiba.
Ölmen yok mu ya bilgisayar başında?
Dinleyin. <laughs> Tamam, kıstım biraz. Bu harbiden benim ölümüm galiba. Ölüm marşı nasıl? Müziği duydunuz mu? Dın dın dın. Korona morona ya Allah. Kabir böyle bir şey işte moruk. Burada diyeceksin amına koyayım yarra yedik. Bilmem ne meleği gelecek falan filan. Ses gelmedi ki. Hiç duyamadınız mı? Dın dın dın. Tam bir romantik melodi vardı amına. Adam elitra almış ama. Oğlum Rydow'da elitra var lan. Niye kimse çalmıyor? Oo bir de şey yapmış. Mızrak yapmış fişek harcamamak için. Sonunda elitra aldı lan biri. İki kişi de var hem de. Oo, hırtolara bak. Nereden
Yok mu bir randevu kesmemiz?
ben niye kimse öldürüp almıyor anlamadım. Ama öldürme ya, çocuk uğraşmış almış tamam, her şeye herkese zulmetmeye çalışma ya. Abi yanında Vortex var. Bunu bir şekilde 10.000 TL yaptılar. Evet bir şekilde yaptılar ama nasıl acaba? 5 kişi de mi elitra var? Artık sunucu reslemenin vakti gelmiş. <laughs> Sinek gibi uçuyor herkes baksana. Quattro. Mezarım burası oğlum benim.
Bir arda bir
Yurtmanın yaptığı bak.
rahat şey değil ya.
Ben burada yatacağım.
Rahat çekişiyor.
Ama hadi sana da bakalım. Spectate Jatex miydi? Quattro. Cevher gibi çık bakayım. Cevher gibi adama cevher gibi mezar. Eyvallah cevherim. Hızlı yaşadık, hızlı öldük. <laughs> Oh, kabir vakti. Bu tam Hristiyan mezarı olmuş ama gösterişli.
Işıklı mışıklı.
Aynen. 1.16.3'te reslemek için oylama yapacağım arkadaşlar. Demokrasi. Tamam. Selim hoş geldin. Takip için teşekkürler. Aman okum herkesin elitrası var. Bu ne lan? Yakında her yere elmas yapacağım abi. Sizi fakirleştirmenin zamanı geldi. Herhalde sunucuyu resleme vakti gelmiş.
Aynen.
Abi benim moderatör yap, 30 limon vereceğim. Selimcim maalesef. Güvenmediğim kişiye 30 limon için şey yapmam. Kanalı emanet etmem. Sen belli ki kanalın anasını sikmeye gelmişsin.
Kanalı batıracağım da bir şey var mı ya?
Amına onu yaptı bir kere amına.
Olsun.
Anasını sikti Twitch'in.
Şimdi ya.
Twitch'te bilmiyorum bir tane sikten boktan bir hesap gelmişti. Abi kılıcım yok elimdeydi. Ne yapayım şimdi kılıcını ben mi bulayım amına koyayım? Reste bence herkes hep birlikte başlar yeni haritada. Bilmiyorum, bakacağız. Oylama yani. Öyle senin kafana göre benim kafama göre değil. Oylanacak. Büyük çoğunluk bak sadece %50 de değil. Büyük çoğunluk eğer resle derse yaparız. Yoksa aynı yerden devam. Coşkun aleykümselam. Bir de restleyince tekrar market falan cart curt bana iş çıkacak yani. Onları da unutmayın.
Şey diyeyim mi?
Hı.
Şimdi yurtun trust'ını almam yok mu evinden?
Yurtmanın trust'ını alman yok mu? Niye?
Troll ne ya?
Aleykümselam. Abi restart olduğu zaman ne oluyor? Yani şeyden bahsediyorlar. Sunucunun yeniden başlaması değil de tamamen dünyaya yeniden başlayalım. Yepyeni dünya sıfırdan bütün eşyalar silinsin falan filan. Ondan bahsediyorsun. Ya normalde ben restart atıyorum. O restart bu restart değil kardeşim. Başka bir şeyden bahsediyorlar. Yani oyuna yeniden başlamamızdan bahsediyorlar, tamam. Onu biz oylayacağız Discord'da. Olmasın. O zaman oy kullanacaksın. Fikrini belirteceksin. Burada olmasın demekle olmuyor. Discord'u takip edin. Discord'u susturursanız kaçırırsınız. Geçeceğimiz zaman oylama yapacağım.
Sanki bir sıfırdan başlamamız var.
O zaman sen de oy kullan yani. Herkes fikrini orada belirsin. Dediğim gibi senin benim ne düşündüğümüzle değil.
Geçen bir şerefsiz shift oy kullanmıştı ya.
Ya bakacağım şey anasını sikeyim, öyle bir şey yapanı sikeceğim. Sen mi yaptın ama? Pezevenk sen.
<laughs> Yok yok, şaka yapıyorum.
Oğlum mezar mı Çin kerhanesi mi? Bu ne amına koyayım? Ne oldu lan? Bek dedim öldüm amına koyayım. Abi biz hala mezarda ağlıyoruz. <coughs> Ananı sikeyim, harbiden öksürüyorum oğlum. Arkadaşlar ben ölmeye gidiyorum. Yayını sonlandırıyoruz. Akşam yayını ölmezsem açabiliriz, tamam. Hepinizi çok seviyorum. Harbiden galiba hastayım.
Daha ölmeden gelme abi.
Yani sizle oynamak güzeldi arkadaşlar. Tamam. Kendinize iyi bakın. Öbür tarafta görüşürüz. Öpüyorum.